Hah, buldum kutuyu Menderes.
Tamam, aç bakayım onu.
Nizam. Ay Menderes. Vallahi memleketin yarısının anahtarı var burada ha. Var yemez işte Pintirella ne olacak?
Anahtarların üstündeki yazıları oku bakayım.
Kütahya ev olmaz. Kütahya dükkan olmaz. Simav evi hiç olmaz. Ha, Nişantaşı ev. Nişantaşı ev olur mu?
Yok, olmaz. Komşular görür. Riva Park yazan bir anahtar var mı orada?
Ha, buldum. Riva Park.
Ha tamam, o işte.
Al kuzum.
Sağ ol.
Şirin, şu televizyonun kumandası nerede?
Başka emrin?
Bana bak. Hem sıkıldım hem acıktım, bana ters yapma. Git yemek yap.
Lahram. Kokusu cennet kuzum. Ben seni bulamadım. Sen beni bul babam.
Lan. Lan bu ne lan? Nazmiye kız bu ne? Bana bak, bu program hepimizi bitirir ha. Hani bu Suat tanıtımı yayınlatmayacaktı? Hani altınları alıp sustuydu, bu ne oldu? Ha?
Bize analı oğullu imtihan hazırlamayı biliyorsun ya. Belki de dayı yeğen sizin imtihanınız da budur.
Ne oldu? Hani yayınlanmayacak lan tanıtım? Hı? Hani halledecektin lan?
Halletmiştim, halletmiştim. Kanala yayın bandı hasar gördü dedim ve göndermedim.
Niye yayınlandı lan tanıtım o zaman?
Karım olacak salak. Seninle anlaşmamızı bilmiyor ya. Yedeği var deyip göndermiş.
Gerizekalı lan senin bu karın, gerizekalı mı? Ona neymiş lan, ona neymiş? Şimdilik bunları al, yayını durdur. Gerisini sonra tamamlayacağım.
Ben de diyorum Naz Hanım'ın niye eli kolu boş? Altınları kaptırdın ha?
Bana bak. Ters yapma bana. Vallahi vermem anahtarları dayıma, başına kalır.
Şş, kız. Ne anahtarıymış o?
Var yemez Hacer Hanım'ın sayısız mülklerinden biri. Riva Park diye bir yer. Bungalovlar falan var böyle. Kış sezonu olduğu için kimse yok. Alın şunu. Kızla gidin orada kalın.